Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle KuCoin borsasının resmi Twitter hesaplarında düzenlediği iki tane airdrop'a katılacağız ve hiçbir şekilde yatırım yapmadan sadece sosyal medya görevlerini tamamlayarak 40 dolar kazanmaya çalışacağız. Ben birazdan bu iki airdrop'a da nasıl katılacağınızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin KuCoin airdroplarına katılıp pay almak için öncelikle KuCoin borsasına kayıt olup KYC işlemi, yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Aşağıya açıklamalar kısmının üstüne bıraktığım linkten KuCoin'e bizim referans linkimizle kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra KYC işlemini, yani kimlik doğrulamasını nasıl yaparım derseniz de kayıt linkinin hemen altına bıraktığım KuCoin borsası kullanım rehberi videomuzu izleyerek hem borsayı kullanmayı hem de KYC işlemini yapmayı öğrenebilirsiniz. Onun altında etkinlik linklerimiz olacak. Onun altında sosyal medya hesaplarımız, onun altında da borsa kayıt linklerimiz olur arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen birinci airdrop'tan başlayalım. Burada ne yapmamız gerekiyor? İlk başta kucoin.com'u takip alıyoruz. Daha sonra Bills'i takip alıyoruz. Tweet'i beğenip retweetliyoruz ve yorumlara şu şekilde arkadaşlar buradan kopyalayıp şuranın sonuna kadar alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra altına da iki tane arkadaşımızı etiketliyoruz ve yorumumuzu gönderiyoruz. Son olarak da buradaki formu açıyoruz ve formu doldurmaya başlıyoruz. Bu formda yapmamız gereken ilk şey burayı tıklamak. Daha sonra KuCoin UID'mizi buraya girmemiz gerekiyor. KuCoin UID'nizi doğru girin arkadaşlar. Ödül dağıtımını bu UID'ye bağlı olan hesaba yapacaklar çünkü. Daha sonra Twitter kullanıcı adınızı istiyor. Twitter kullanıcı adınızı buraya et işaretiyle yazarsınız. Daha sonra sizden bir link istiyor. Bu linki nasıl alıyorsunuz? Etkinlik Twitter'ına geri geliyoruz. Buradaki yorumumuzu kopyalıyoruz ve alıntı kısmına geliyoruz. Buraya yapıştırıp gönder diyoruz. Daha sonra görüntülüye tıklıyoruz ve bunun linkini alıp buraya yapıştırıyoruz. Son olarak da buradaki 3 işareti de tıklayarak göndere tıklıyoruz ve ilk airdrop'a bu şekilde katılmış oluyoruz. Hemen ikinciye geçelim. Burada ne yapıyoruz? KuCoin.com'u ve Sonorus Official takip almamız gerekiyor. Daha sonra tweet'i beğen, retweetle ve yorumları arkadaşlar şu şekilde kucoin.com'u ve Sonorus Official'ı yapıştırıyorsunuz. Altına da en sevdiğiniz sanatçı yazıyorsunuz. Ben Rihanna yazmışım mesela. Yorumunuzu bu şekilde paylaşıyorsunuz. Daha sonra formu açıp doldurmaya başlıyoruz tekrardan. Bu formda da ilk başta burayı tıklıyoruz. Daha sonra KuCoin UID'mize giriyoruz. Daha sonra Twitter kullanıcı adımızı et işaretiyle yazıyoruz. Daha sonra tekrardan yorumumuzun linkini istiyor burada. Yorumumuzun linkini de aynı şekilde alıyorsunuz. Yorumunuzu kopyalayıp alıntı kısmında paylaşıyorsunuz ve onun linkini alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra buradaki 3 butonu da tıklayarak göndere tıklıyorsunuz ve ikinci airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katılımlar gayet kolaydı. Hiçbir şekilde yatırım yapmadık. Sadece sosyal medya görevlerini tamamladık ve sizinle beraber iki airdrop'tan toplamda 40 dolar kazanmaya çalıştık. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.